Abim merhaba, kişisel bir şey sormak istiyorum. Ne düşündüğünü merak ediyorum. Gönder bakalım. Ben mesela kolay elde edemeyeceğimi düşündüğüm bir kız olduğu zaman ona çok arzu duyuyorum. Hemen konuşmak, flörtleşmek istiyorum. Evet, çünkü o kadına elde edilmesi gereken bir ödül olarak bakıyorsun. O kızın güzelliği tarafından büyüleniyorsun. Onun etten kemikten bir kadın olduğunu unutuyorsun ve onu elde etmek istiyorsun. Kadınlara elde etmen gereken bir şey olarak baktığın zaman da neleri elde etmek istersin? Ödül olarak gördüğün şeyleri elde etmek istersin. Bir kadını bir ödül olarak gördüğünüz zaman da o kadını gerçek benliğiyle algılamayı bırakırsınız. O kadını kafanızda kurmuş olduğunuz bir fantezinin objesi haline getirirsiniz. Yani aslında hoşlandığınız, beğendiğiniz, istediğiniz ve elde etmeye çalıştığınız şey gerçekten o kadın değildir. O kadının imajından size yansıyan kendi fantezilerinizdir. Ancak zamanla onun da bana ilgisi olursa, benim üzerime düşerse bu benim içimdeki enerji, istek azalıyor. Bu konu canımı sıkmaya başladı. Ne yapmam gerekiyor? Evet, bu söylediklerin az önce söylediklerimi kanıtlar nitelikte. Çünkü sen aslında o kadını istemiyorsun. O kadının suretinde yarattığın bir tanrıça imajını istiyorsun. Ve o kadın sana ilgi göstermeye başladığın zaman, başladığı zaman senin kafandaki o tanrıça imajı yıkılıyor. Çünkü o kadının etten kemikten bir insan olduğunu görüyorsun. Kafanda abarttığın ve fantezilerini kurduğun gibi bir kadın olmadığını fark ediyorsun. Bu yüzden ona olan ilgin azalıyor. Çünkü sen o kadını değil kafandaki fanteziyi elde etmeye çalışıyordun aslında. Ve etten kemikten hiçbir kadın senin kafandaki tanrıça fantezisiyle kapışamayacağından dolayı da denk geldiğin bütün kadınlar bu mücadeleyi kaybetmeye mahkumlar. Eğer kızla konuşurken konuşmayı kesmek isterse, bitirmek isterse ilgim daha canlı oluyor. No contact yapıyorum ama içimde bir ukde kalıyor. Bu bildiğin kaçan kovalanır arkadaşlar. Elde edemeyeceğin şeye daha fazla ilgi duyuyorsun. Elde edebildiğini fark ettiğin şeye ise ilgin azalıyor. Ve sürekli yeni elde edebileceğin şeylere odaklanıyorsun. Ama o şeyleri elde ettiğin anda o şeylerin değeri artık kalmıyor. Bu arkadaşlar çarpık bir kadın algısının sonucu ve bu çarpık kadın algısının sebeplerinden bir tanesi de erkeğin kadın onayı ihtiyacını içinden bir türlü söküp atamaması. Kadın onayı peşinde koşma mentalitesi erkeklerde çok farklı şekillerde tezahür edebiliyor. Bu illa kadına ulaşamayan erkeklerde karşılaşılan bir şey değil. Kadına ulaşabilen erkekler de hala kadın onayı mentalitesinden kurtulamamış olabiliyorlar. Bu daha önceki bölümlerde anlat, anlattığım dildo vatandaşı psikolojisinden kaynaklanan bir şey arkadaşlar. Dildo vatandaşı Foucault'un kitabında bahsedilen bir arketiptir.
Bu arketip erkekliğinin değerine ulaşabildiği ve yatabildiği ve fethettiği kadınlar üzerinden belirleyen bir adamdır. Bu sebeple her zaman yeni kadınlara ulaşması gerekir. Her zaman yeni kadınları elde etmesi gerekir, fethetmesi gerekir. Yani bu adamın saplantısı belli başlı bir kadının üzerinde olmaktan çıkıp bütün kadın cinsiyeti üzerine, daha doğrusu kadın arketipi üzerine diyebileceğimiz bir forma evrilmiş. Hani Türk dizilerinde bir tane sahne vardı ya, bir tane ünlü bir Türk dizisinde şey diyordu. Ben sana aşık, aşığım ama kadınlara aşığım ben aslında. Bütün kadın cinsiyetine aşığım tarzında bir şey söylüyordu. Öyle ünlü bir sahne vardı. Şimdi nerede olduğu aklıma gelmedi ama. Bir türlü memnun olamamak, tatmin olamamak, stabil bir ilişkiye doğru gidildiği görüldüğünde kendisini ezik hissetmeye başlamak, yetersiz hissetmeye başlamak. Bu durumda erkekler sürekli yeni kadına geçme ihtiyacı hissediyorlar. Çünkü yeni bir kadına geçemediklerinde kendilerine iyi bir erkek olduklarını kanıtlamak için sürekli yeni kadınlarla tanışmaları gerektiğinden yeni bir kadına geçemediklerinde ezik hissetmeye başlıyorlar. Ama birlikte olduğu kadın kendisinden ayrıldığında bu sefer o kadın değerleniyor. Çünkü adam o zaman o kadını tam anlamıyla fethedememiş olduğunu fark ediyor ve bunu bir mücadele olarak, challenge olarak algılıyor. Bu sefer artık o kadını geri almalı, o kadına yeniden ulaşmalı. Çünkü eğer o kadını fethetmeyi başaramamışsa kendi erkekliğini yarı yolda bırakmış demektir. Bu adamların hayatı böyle sürekli sonsuz bir kısır döngü içerisinde devam eder. Şimdi bu psikozun içine baktığımız zaman bunun içerisinde haddini aşan bir kadın istekliliğinin yattığını görürüz. Şimdi erkekler kadınları ister, kadınlar erkekleri ister. Bunlar normal, sağlıklı, doğal şeylerdir. Fakat haddini aşan, dozunu aşan bir şey zehire dönüşür. Eğer bir şeyi aşırı fazla istiyorsanız ve o şeyi elde edememe düşüncesi sizin uykularınızı kaçıracak kadar sizi rahatsız ediyorsa muhtemelen o şeyle ilgili algınız çarpıktır ve kendi içinize dönüp o şeyle olan ilişkinizi kendi iç dünyanızda yeniden belirlemeniz gerekiyordur. Çoğumuz bir erkek olarak kadınları iç dünyamızda nereye koyacağımızı bilmiyoruz. Bazılarımız için onlar tapılması gereken melekler. Bazılarımız için onlar her zaman taşlanması gereken şeytanlar. Ama çok azımızın kadınlar için sağlıklı bir algısı var. Çok azımız onlar onları tıpkı bizim gibi etten kemikten kendi düşünceleri, hayalleri, ümitleri, kırgınlıkları, üzüntüleri, travmaları, endişeleri ve kendilerine has mücadeleleri olan bir insan olduğunu çok azımız fark edebiliyor. Çünkü bütün bastırılmış isteklerimizi bir canlı üzerine kanalize etmeye başladığımız zaman o canlıyı bütün o isteklerimizin objesi olarak görmeye başlıyoruz ve o isteklerimizi ortadan kaldırdığımızda ancak o insanın kim olduğunu ve kim olmadığını ve asla kim olamayacağını anlayabiliyoruz. Rollo Tomassi şöyle der: kırmızı hap sizin kadınlardan nefret et, edebilmeniz için değil, onların sizin için asla olamayacakları şeyden dolayı onlardan nefret etmemeniz için var der. Bu gerçekten çok önemli bir sözdür. Çünkü çoğumuz kadınlardan Bizim için asla olamayacakları bir şey olmalarını istiyoruz ve bekliyoruz. Kadınlardan nefret eden erkeklere baktığınız zaman da nefretlerinin sebebinin bu idealizasyonun yıkılmasından kaynaklı olduğunu görürsünüz. Çünkü o adam kadınların asla kendisine kendisinin istediği ve beklediği gibi davranamayacağını ve kendisinin istediği ve beklediği gibi bir canlı olamayacağını görmüş durumdadır ve bu gerçeği kabul edemez. Bu yüzden kadınlardan neyi bekleyeceğimizi ve neyi bekleyemeyeceğimizi ve neyi beklemememiz gerektiğini anlamamız lazım. İyi bir yoldaş olabilirler mi? Evet. Bizi mutlu edebilirler mi? Evet. İyi anılar biriktirebilir miyiz onlarla? Evet. Bize bir aile ve çocuk verebilirler mi? Evet. Bizim cinsel arzularımızı deneyimlememize ve gidermemize yardımcı olabilirler mi? Bizimle bu deneyimleri yaşayabilirler mi? Evet. Ama yapamayacakları bir şey varsa o da bizim hayatımızda ve benliğimizde bulunan o boşluğu doldurmaktır. İşte hiçbir kadın sizin kalbinizde bulunan o boşluğu dolduramaz arkadaşlar. Ve bizim aşk diye kovaladığımız şey aslında bir kadının suretiyle içimizdeki o boşluğu doldurmaya çalışmaktır. Hayatımızın amaçsızlığıdır o boşluk. Ve bu boşluğu bir kadınla doldurarak kapatmak isteriz. Ama bir kadının bize sunabileceği hiçbir şey o boşluğu kapatamaz. Aynı şekilde bir erkek de bunu asla bir kadına yapamaz. Bu yüzden dildo vatandaşları ne kadar kadın fethetmiş olurlarsa olsunlar, kadınlar için adı üstünde bir dildo vatandaşı olmaktan, bedenli bir dildo olmaktan öteye geçemezler. Çünkü onların kadınlarla ilgili olan o arzusu, o algısı, kadınları algılama şekli o erkeğin kadınlarla ilgili gerçekliğini yaratacak. Yani kadınları cinsel bir obje olarak gören erkekler kadınların gözünde cinsel bir obje olurlar. Benim kadın erkek ilişkilerle ilgili gerek kendi şahsi deneyimlerim, gerek yaptığım okumalar, gerek konuştuğum yüzlerce insan aracılığıyla farkında olduğum bir gerçek varsa o da erkeğin ruh sağlığının, sağlıklı bir benlik algısı oluşunun ve erkek adamlığının oturmuşluğunun o erkeğin hayattan aldığı hazzı büyük ölçüde oluşturmasıdır. Ve kadın erkek ilişkilerindeki başarı da hayattan aldığınız hazzın ve hayatınızı nasıl yaşamanız gerektiğini bilmenin ve bunu uygulamanın bilgeliğinden gelen bir şeydir. Yani tüm bunların içerisinde arkadaşlar en nihayetinde içinizdeki o boşluğun sizi toplumda değerli kılacak olan bir yaşam amacıyla doldurulmuş olması gerekiyor. Hayatta sağlıklı ve sağlam yaşam amaçları olduğunu gördüğüm erkeklerin ayakları yere daha sağlam basıyor. Ve ayakları yere daha sağlam basan erkekler de kadınlarla daha iyi ilişkiler kuruyorlar. Hayattır bu arkadaşlar. Kadınlar hayatınıza gelir ve kadınlar hayatınızdan gider. Ama sizi bu hayatta yaşam amacınız ayakta tutacaktır. Siz kimsiniz ve Kim olmak istiyorsunuz? Şu dünyaya fırlatılmış bir insansınız. Birkaç on yıl yaşayıp ölüp gideceksiniz. Bütün bu zaman aralığı içerisinde sadece boş boş yaşamaya mı geldiniz bu dünyaya? Yoksa kendileriniz, kendinize ve başkalarına faydalı bir insan mı olmak istiyorsunuz? Ve eğer cevap ikincisi ise siz kendinize ve başkalarına nasıl faydalı olabilirsiniz? Neleri yaparak faydalı olabilirsiniz? Bir erkeğin toplumda yeri olduğu zaman, o erkek güçlü olduğu zaman, gerek fiziksel gerek duygusal anlamda, cesur olduğu zaman, bir yetkinliği olduğu zaman onu toplumda ileriye taşıyan ve onurlu bir adam olduğu zaman ve erkeklikte sürekli kendisini geliştirmeye adadığı zaman kendini, o adamın hayatında sürekli yeni kadın fethetmekten daha önemli işleri oluyor hayatında arkadaşlar. Ve böyle bir adam bu sefer kadınlar o adamı elde etmek istiyor. Kadınlar o adamı fethetmek istiyor ve kadınlar o adamı ödül olarak görüyor. Ödül sizsiniz arkadaşlar. Ve başarılı ilişkiler için kendinizi kadınların cezbolacağı ve elde etmek isteyeceği bir ödül haline getirmeli ve bir ödül olarak inşa etmelisiniz. Bu yüzden Richard Cooper'ın en sevdiğim sözlerinden bir tanesidir bu. Sen inşa et, onlar gelecektir der. You build it, they will come. Bunu insanlar genellikle sadece zengin ol, sadece zenginlik elde et, işte pahalı saatler tak, güzel arabalara bin, iyi şatolarda yaşa, güzel para kazan. Kendisini inşa etmeyi sadece bu şekilde anlayan, öngörüsü düşük o kadar adam var ki. Ama bir erkeğin kendisini gerçekten inşa etmesi aslında dışsal olduğundan çok içsel bir durumdur ve o erkeğin kendisini içsel anlamda inşa etmesi aslında dışa tezahür edecektir. O yüzden sizin önce kaya gibi sağlam bir maskülenite inşa etmeye ihtiyacınız var. Hayatta bir erkeğin karşılaşa, karşılay- karşılaşabileceği konuşamadım. Bütün sorunları neredeyse maskülenite çözüyor. Paranız mı yok? Maskülen bir adam disiplinlidir. Çalışır, katkı, değer ve sağlar topluma, para kazanır. Kız arkadaşınız mı yok? Maskülen bir adam çekicidir. Bulunduğu sosyal ortamlarda kendisini kolayca belli eder. Önderdir, liderdir ve kadınlar bundan etkilenir ve onunla tanışmak ister. Arkadaşlarınız mı yok? Etrafınızda kabileniz mi yok? Beraber hayat mücadelelerine göğüs gerebileceğiniz erkek arkadaşlarınız mı yok? Maskülen bir adam insanların hayatına değer katabilecek bir adamdır. Bu sebeple diğer erkekler onunla tanışmak ister. Yani maskülen olmak ve maskülenitenizi arttırmak ve kendi içinize dönüp maskülen bir çerçevede incelediğinizde nerede sorununuzun olduğunu anlayıp o sorunu iyileştirmek aslında bir erkek olarak yaşamınızdaki sorunların büyük bir çoğunluğunu çözüyor arkadaşlar. O yüzden resme büyük portreden baktığınız zaman kadınların aslında o kadar önemli olmadığını görüyorsunuz. Gerçekten de bir adam kadınları kafasında ne kadar abartıyorsa o kadar az başarılı, ne kadar abartmıyorsa o kadar çok başarılı oluyor.
Bu yüzden bu soruyu soran kardeşim, yok kadınlar kaçıyormuş, gidiyormuş, yok sen o kadını elde etmek istiyormuşsun, yürüyormuşsun ama o sana yüz verdiğinde hoşuna gitmiyormuş, ondan sonra onlar senden ayrılınca bu sefer sen ulaşmak istiyormuşsun onlara falan filan. Abi bunlardan daha önemli işlerin olsun. Cidden yani ergen Türk kızlarının okuduğu Wattpad kalitesindeki dramalarla yaşadığım bir hayat yaşamaktan daha önemli bir hayatın olsun, daha önemli işlerin olsun. Kendini, kendi hayatını nasıl her geçen gün daha ileriye taşıyabileceğine dair endişelerin olsun mesela. Yani hayatında önem verdiğin şeylerin skalasını bir yeniden gözden geçirmen, onları yeniden bir ayarlaman gerek. Hayatına kadınlar gelir, kadınlar gider, bakarsın bazısı hoşuna gider, takılırsın, birkaç ay devam eder. Ondan sonra gider, bazılarından hiçbir şey olmaz, bazıları birkaç yıl devam eder, bir tanesi gelir bir ömür boyu devam eder, hiç belli olmaz. Bu sonsuz seçenekler arasında sırf bir tane kadın seni istemiyor diye kafanı bu kadar bozamazsın. Sürekli buna vakit ayırırsan da zaten kendini geliştirecek vakti bulamazsın. Enerjini boşuna harcamış olursun çünkü. O yüzden bunlar boş iş. Sen sadece kendini geliştirmeye odaklan, boş vakitlerinde eğlenip iyi vakit geçirmeye odaklan. Birlikte olduğun kadınlarla da eğlenip iyi vakit geçir. Ve işin nereye gittiğini bırak zaman akarak kendisi göstersin süreci. Sen düşünme bunları. Yani kısaca çok da düşünmemek lazım arkadaşlar. Çok da şey etmemek lazım. Evet, bu işin sonuna geldik. Bu işin diyorum. <laughs> Bu bölümün sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmakta bana yardımcı olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada katıla üye olmayı da unutmayın. Ona göre. <laughs> Hoşçakalın.